Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Kanal D Haber Merkezi'nde seslendirme uzmanı olarak görev yapan gazeteci ve haber spikeri Levent Bitecik bir süredir yaşadığı hastalık nedeniyle altmış beş yaşında hayatını kaybetti. Bitecik için Antalya'da düzenlenen cenaze törenine eşi gazeteci Sibel Bitecik, kızı Birce Bitecik ve yakınları, Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş ve meslektaşları ve sevenleri katıldı. Gazetecilik hayatına bin dokuz yüz seksenli yıllarda T R T F M'de spiker olarak başlayan Levent Bitecik, sonrasında Star T V'de ve Kanal D gibi kanallarda haber spikerliği yaptı. Levent Bitecik uzun yıllar belgesel ve dizi seslendirmeleri de yaptı. Biz de Levent Bitecik Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.